Bazı durumlarda bir kullanıcının yapmış olduğu işlemleri ve işlemler sonucunda almış olduğu hataları test edebilmek için o kullanıcı ile bağlanıp ürüne kontrol etmek gerekiyor. Fakat e, bu kullanıcı şifresini paylaşmak istemeyebilir. Bu tarz durumlarda geçici şifre üret özelliği ile o kullanıcının adı ve geçici şifresiyle ürüne login olup gerekli kontroller sağlanabilir. Kullanıcının geçici şifre üret özelliğini yukarıdaki işlemler menüsü altındaki geçici şifre üret seçeneğiyle yapıyoruz. Burada geçerlilik süresini on beş gün, on beş dakika, on beş saat e, gibi verebilirsiniz. Ben on beş dakika olarak e, belirleyeceğim. Şifre üret butonuna bastıktan sonra bu şifreyi bir yere kopyalıyorum. Kaydet derseniz bu şifreyi karşı tarafla manuel paylaşırsınız mail yoluyla ya da direkt buraya mail adresini yazdıktan sonra buradaki butona basarsanız karşı tarafa geçici şifre mail olarak iletilecektir. Kaydet butonuna basıyorum. Daha sonra bu geçici şifreyi kullanabilmek için üründen çıkıyorum. O kullanıcının adı test user'dı. Normalde şifresi dört karakterli logoydu. Ben geçici şifreyi buraya yapıştırıyorum. altı karakterli. Login diyorum. Ve gördüğünüz gibi test user kullanıcısının geçici şifresiyle ürüne login olabiliyorum. Bu şifreyi ben on beş dakika olarak kullanabil-, kullanabilirim. Siz isterseniz bunu saat, gün olarak değiştirebilirsiniz.